İmkansız, mümkün olmayan bir şeydir. Ancak Allah'ın takdirine ve kudretine inanan biri bilir ki dünyada imkansız diye bir şey yoktur. Bugün imkansız sayılabilecek kazalardan kurtulan insanları göreceğiz. Bazı hikayeler daha önce normal gördüğünüz şeylerden korkmanıza neden olabilir. iki bin on üç yılında Michelle Beer, New York'taki dairesinde su sıkıntısı çekiyordu. Ekim ayının ikinci günü Michelle her zamanki gibi uyandı ve suyun gelip gelmediğini kontrol etmek için banyoya gitti. Tuvaleti çektiğinde tuvalet patladı ve patlamanın gücüyle bayıldı. Kendine geldiğinde bacağında, kolunda ve yüzünde yaralar olduğunu fark etti ve patlama nedeniyle vücuduna otuz dikiş atıldı. Ancak doktorlar Allah'a şükretmesi gerektiğini söylediler. Çünkü patlamadan gelen bir parça hassas bir bölgeye, örneğin karnına veya boynuna isabet etseydi, bayıldığı anda kanama nedeniyle hayatını kaybedebilirdi. En ilginç olanı ise aynı gün içinde binadaki üç tuvaletin birden patlamış olması. Yapılan araştırmalar borularda yaşanan sorunlar nedeniyle basıncın artarak patlamaya yol açtığını ortaya çıkardı. Bu olaydan sonra Michelle psikolojik bir travma yaşadı ve artık tuvaleti yalnızca ip ile çekiyor. Bence bu durumu ona kimse yadırgamaz. Özellikle de bir tuvalet markasının bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin sekiz arasında bin yedi yüzün üzerinde tuvalet patlaması kaydettiğini bildiğinizde. Patlamalar nedeniyle otuz sekizden fazla kişi yaralandı. Michelle ile yaşananlar nadir bir durum olsa da Victoria'nın yaşadığı durum insanlara her an yaşanabilir. Victoria Kenny evli bir kadındı. Evinde televizyon izlerken normal bir şekilde hapşırdı. Birden vücudunda şiddetli bir ağrı hissetmeye başladı ve hareket edemedi. Hastaneye götürüldüğünde hayatının sonsuza kadar değiştiğini fark etti. Doktorlar hapşırdığı sırada sırt kaslarının güçlü bir şekilde kasıldığını ve bunun omurga disklerinden birini yırttığını keşfettiler. Kırılan kemikler sinir köküne baskı yaptı ve Victoria şiddetli ağrı ve felç geçirdi. Doktorlar bu tür bir yaralanmanın yalnızca ağır bir şey kaldırırken meydana gelebileceğini söylediler. Ancak ilginç olan bu olayın Victoria ile sadece bir hapşırık yüzünden yaşanmasıydı. Üç ameliyat geçirdi ancak bu operasyonlar hiçbir sonuç vermedi ve Victoria'nın hayatı şiddetli ağrı ve felçle bir kabusa dönüştü. Ağrı kesicileri ne kadar fazla kullandıkça halüsinasyonlar görmeye başladı ve o kadar ki kocası ve çocuklarını tanıyamaz hale geldi. İki yıl süren acı ve zorlukların ardından Victoria depresyona girdi ve her şeyi sonlandırmayı düşünmeye başladı. Birdenbire kocası ihtiyaçları olan aynı ameliyatları yapan özel bir klinik keşfetti ve Victoria'yı ameliyat için götürdüler. Ameliyat dört saat sürdü. Ameliyat sonrası Victoria anesteziden uyandığında ağrının tamamen geçtiğini fark etti ve sadece bir hafta sonra yürümeye başladı. Victoria'nın yaşadığı acı sona erdi. Sadece bir hapşırık yüzünden yaşadığı bu büyük zorluk bitti. Victoria o günden sonra burnunda bir kaşıntı hissettiğinde asla hapşırmamaya çalıştığını söyledi. Victoria'nın hikayesi medyada yayıldığında aynı durumu yaşayan birçok insan ortaya çıktı.
iki bin on iki yılında Yaser Lopez on altı yaşındaydı ve arkadaşlarıyla bir mezuniyet partisi yapmayı planlıyordu. Ama öncesinde Miami'deki bir gölette mızrakla balık avlamaya gitmek istedi ve arkadaşları da kabul etti. Balık avlarken her şey yolunda gidiyordu. Birden Yaser başına güçlü bir darbe aldı ve darbenin etkisiyle gölete düştü. Gölden çıktığında arkadaşlarının şaşkın bir şekilde ona baktığını gördü. Yaser başında bir mızrağın olduğunu fark etti ve arkadaşları hemen acil servisi aradı.
A spear gun just went through my friend's head. We're in a lake in First Lake. Please go.
Olan şey şuydu. Arkadaşlarından birinin mızrak tabancası vardı ve kazara mızrak Yaser'in başına saplanmıştı. Hastaneye götürüldüğünde doktorlar düzgün bir şekilde muayene edemediler çünkü mızrak uzundu. Bu yüzden onu kestiler. Yaser bilincini kaybetmeden uyanıktı. Doktorlar mızrağın beyninin sağ tarafına girdiğini, bu kısmın daha az kritik olduğunu söylediler.
Right side of his head, just above the eye, and actually emerged back in. So we're seeing the spear going right through the patient's head, and the point, the tip of the spear is actually out through the back.
üç saat süren bir ameliyatın ardından Yaser uyandı ama konuşamıyor ve hareket edemiyordu. Rehabilitasyon sayesinde Yaser konuşmayı ve yürümeyi yeniden öğrendi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
I remember going into the water. I remember my friend loading the spear guns. He was putting the string under, takes the string under the under the trigger, and I was right next to him on top of in a rock. And the next thing I saw was just falling over to the water.
Yaser'in başına gelenler hepsi ergen olduğu için ve hata yapılabileceği için gerçekleşebilirdi. Ama Matthew ile olan olay gerçekten çok garip. Matthew İngiltere'de yaşıyor ve iki bin on yılında motosikletlere çok meraklıydı. Bir gün Matthew motosikletiyle dışarı çıktı. Her şey yolunda gibiydi ve saatte seksen kilometre hızla gidiyordu. Birdenbire bir güvercin başına çarptı. Hızları ve çarpmanın etkisiyle güvercin hemen öldü ve Matthew çarpmanın gücüyle bayıldı. İlginç olan şu ki Matthew motosikletten düşmedi. Aksine motosikletin hızı arttı ve motosiklet uzun bir mesafe gitmeye devam etti. Baygın haldeyken motosikletin hızı saatte iki yüz yirmi beş kilometreye kadar çıktı. Ardından Matthew bir ağaca çarptı ve yüz seksen metre uçtu. Kafasında iki kırık ve beyin kanaması oldu. Sol bacağı ve sağ kolu kırıldı. Matthew on hafta boyunca hastanede kaldı ve rehabilitasyon sonrası tekrar yürümeye başladı. Polis, kuşların motosikletli sürücülerle çarpışmasının nadir bir durum olmadığını, buna benzer birçok vakaların geldiğini belirtti. Motosiklet sürücülerinin bu tür çarpışmalardan kendilerini koruyamayacakları söylendi.